Kuruluş Osman'ın 191. bölümü için geri sayım devam etmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Turgut Bey ve Osman Bey tanışacaklardır. Turgut Bey'in gelişiyle birlikte Osman Bey gücüne katacaktır. Yapılan açıklamalara göre Kuruluş Osman'ın 7. sezonunda Turgut Bey karakteri de kadroda yer almaya devam edecektir. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de Turgut Bey'in gelişinden dolayı kadrodan önemli vedaların yaşanabileceğini düşünüyoruz. Bizim tahminlerimize göre Cerkutay Bey karakteri ölerek kadroya veda edebilir. Ayrıca yeni bölümde kadrodan hem Orhan Bey hem de Nilüfer Hatun veda edeceklerdir. Yüksek ihtimalle Osman Bey Orhan Bey'i vazifelendirecektir. Ve Orhan Bey farklı topraklara gidecektir. Bundan dolayı Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'un bu sezon içinde kadroya veda edeceklerini fakat dizinin 7. sezonunun başlarında tekrardan kadroya dahil olacaklarını düşünmekteyiz. Hatta 7. sezonda Orhan Bey ve Nilüfer Hatun karakterlerine farklı oyuncuların hayat vereceklerini düşünmekteyiz. Zaten yeni sezonda dizide zaman atlaması yaşanacaktır. Bundan dolayı bazı oyunculara hayat veren kişiler değişeceklerdir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kısa süre içinde Osman Bey Moğolları tamamen bertaraf etmeyi başaracaktır. Moğollar kadroya veda ettikten sonra Osman Beylerin Bursa'ya karşı önemli hamlelerde bulunacaklarını düşünüyoruz. Bu sezon içinde Bursa civarındaki önemli kalelerin fethedilmesi muhtemeldir. Ve dizinin 7. sezonunda da Bursa kuşatmasını ve daha sonrasında da Bursa fethini izleyeceğimizi düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Çoğu kişi önceki sezonda kadroya veda eden Malhun Hatun karakterinin tekrardan kadroya dahil olmasını beklemektedirler. Malhun Hatun karakterine hayat veren Yıldız Çağrı Atıksoy verdiği bir röportajda Kuruluş Osman kadrosunda yer almak istemediğini belirtmişti. Tahminlerimize göre dizinin 7. sezonunda Malhun Hatun karakterinin kadroya dahil olması halinde Malhun Hatun karakterine farklı bir oyuncunun hayat vereceğini düşünüyoruz. Ayrıca yeni sezonda da Orhan Bey döneminde yaşamış önemli tarihi karakterlerin kadroya dahil edileceklerini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde Cerkutay Bey'in vedası dışında da Osman Bey'in yakın beylerinden bazılarının kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Boran Bey karakterinin de çok yakın zaman içinde kadroya veda etme ihtimali vardır.
Önümüzdeki sezonda da belirttiğimiz gibi Orhan Bey ve Osman Bey döneminde yaşamış önemli tarihi karakterlerin kadroya dahil edilebileceklerini düşünmekteyiz. Özellikle Kara Ali karakteri ve Akçakoca karakterinin tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olmaları gerekmektedir. Önümüzdeki bölümlerde de yüksek ihtimalle Osman Bey Begüm Hatun'u öldürecektir. Begüm Hatun ölmeden önce de Moğollara Esenbike ve Sargun'u Sofya'nın öldürdüğünü söyleyecektir. Sezon sonunda da Sofya'nın ölerek kadro düşünüyoruz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın 191. bölümü için geri sayım devam etmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Turgut Bey ve Osman Bey tanışacaklardır. Turgut Bey'in gelişiyle birlikte Osman Bey gücüne güç katacaktır. Yapılan açıklamalara göre Kuruluş Osman'ın 7. sezonunda Turgut Bey karakteri de kadroda yer almaya devam edecektir. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de Turgut Bey'in gelişinden dolayı kadrodan önemli vedaların yaşanabileceğini düşünüyoruz. Bizim tahminlerimize göre Cerkutay Bey karakteri ölerek kadroya veda edebilir. Ayrıca yeni bölümde kadrodan hem Orhan Bey hem de Nilüfer Hatun veda edeceklerdir. Yüksek ihtimalle Osman Bey Orhan Bey'i vazifelendirecektir. Ve Orhan Bey farklı topraklara gidecektir. Bundan dolayı Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'un bu sezon içinde kadroya veda edeceklerini fakat dizinin 7. sezonunun başlarında tekrardan kadroya dahil olacaklarını düşünmekteyiz. Hatta 7. sezonda Orhan Bey ve Nilüfer Hatun karakterlerine farklı oyuncuların hayat vereceklerini düşünmekteyiz. Zaten yeni sezonda dizide zaman atlaması yaşanacaktır. Bundan dolayı bazı oyunculara hayat veren kişiler değişeceklerdir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kısa süre içinde Osman Bey Moğolları tamamen bertaraf etmeyi başaracaktır. Moğollar kadroya veda ettikten sonra Osman Beylerin Bursa'ya karşı önemli hamlelerde bulunacaklarını düşünüyoruz. Bu sezon içinde Bursa civarındaki önemli kalelerin fethedilmesi muhtemeldir. Ve dizinin 7. sezonunda da Bursa kuşatmasını ve daha sonrasında da Bursa fethini izleyeceğimizi düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Çoğu kişi önceki sezonda kadroya veda eden Malhun Hatun karakterinin tekrardan kadroya dahil olmasını beklemektedirler. Malhun Hatun karakterine hayat veren Yıldız Çağrı Atiksoy verdiği bir röportajda Kuruluş Osman kadrosunda yer almak istemediğini belirtmişti.
Tahminlerimize göre dizinin 7. sezonunda Malhun Hatun karakterinin kadroya dahil olması halinde Malhun Hatun karakterine farklı bir oyuncunun hayat vereceğini düşünüyoruz. Ayrıca yeni sezonda da Orhan Bey döneminde yaşamış önemli tarihi karakterlerin kadroya dahil edileceklerini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde Cergutay Bey'in vedası dışında da Osman Bey'in yakın beylerinden bazılarının kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Boran Bey karakterinin de çok yakın zaman içinde kadroya veda etme ihtimali vardır. Önümüzdeki sezonda da belirttiğimiz gibi Orhan Bey ve Osman Bey döneminde yaşamış önemli tarihi karakterlerin kadroya dahil edilebileceklerini düşünmekteyiz. Özellikle Kara Ali karakteri ve Akçakoca karakterinin tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olmaları gerekmektedir. Önümüzdeki bölümlerde de yüksek ihtimalle Osman Bey Begüm Hatun'u öldürecektir. Begüm Hatun ölmeden önce de Moğollara Esenbike ve Sargun'u Sofya'nın öldürdüğünü söyleyecektir. Sezon sonunda da Sofya'nın ölerek kadroya düşünüyoruz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.